Evet dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber farklı ilanlarımız olacak. İlk ilanımız Balıkesir Havran'dan olacak. Beni izlemeyen dostlarımız için bir hatırlatma yapayım. Kanalımız sarı sitelerden ekseriyet satılan yerleri tanıtıyorum. Bu yerlerle ilgili kimseden bir komisyon falan almıyorum. Ben de sizler gibi buradan araştırıp önünüze bunları sunuyorum. Bundan önceki ilanlarımı izlemediyseniz muhakkak izleyiniz. Onların da faydalı olacağını sizlere düşünüyorum. Yani daha önceki videolarımda da dediğim gibi arsa fiyatları olsun, konut fiyatları olsun. Böyle hani dolardaki yükseliş gibi böyle ufak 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 sanki hissettirmeyecekmiş gibi ama uzun vadede baktığınızda gerçekten yükseliyor. Onu görüyoruz değerli dostlarım. Tabii buradaki piyasayı her zaman şu çok önemli, <clears throat> alıcı belirler. Yani burada hele hele bu dönemde, şu dönemde pazarlık yapmanın çok önemli olduğuna inanıyorum. Yani iyi bir pazarlık yapın değerli dostlarım. Alacağınız neresi olursa olsun. Yani bazen şunu söylüyorum ben. Evet bazen kızıyorlar ama yarı fiyatından başlayın bazen pazarlığa. Yarı fiyatının biraz üstü de olabilir. Çünkü dediğim gibi yani bazen insanlar kafasına göre bir fiyat skalası belirleyebiliyor. Bunda dikkatli olmak lazım. Olabildiğince pazarlık yapacaksınız ama bazen de şu vardır. Buna da inanırım. İnsan hayal ettiği bir yer vardır. Yıllarca hayal ettiği ve gider bir bakar görür. O yeri görür. Hayal ettiği yeri. 3 kuruş fazla da olsa tutar parayı verir. Onlar için de bir şey söyleyemem değerli dostlar. Yani bu da önemli bir şey. Çünkü insanın hayalleri her şeyin önünde. İnsanın hayalleri her şeyin önünde. Allah hepinize bol zenginlik, para versin. Bunun yanında da tabii vicdan da versin. Bu ikisinin bir arada olması çok önemli değerli dostlar. Böylelikle tabii çok çalışma da önemli. Farklı yerlere giriyoruz ama çok çalışıp bazen emeğinin hakkını alamayanlar da oluyor. Tabii ki bunlara saygı duyuyorum ama çok çalışıp emeğinin hakkını alanda çok insan var. Alanda çok insan var. Bunlar da gidiyorlar, ne yapıyorlar? Hayal ettiği bir yer olduğu zaman değerli dostlar, yani parasının bir tık üstündeyse o parayı verip alıyorlar. Bunlara da ben saygı duyuyorum değerli dostlar.
Şimdi ilk ilanımızla başlayalım. İlk ilanımız Balıkesir Havran'da 790 bin liralık bir yer. 160 metrekare taş ev. Değerli dostlar, 1+1 bir yapı var içerisinde. Şehir kargaşasından uzak, stressiz, sakin. Havran Taşarası köyünde müstakil 159 metrekare. Doğa manzaralı, önü kesinlikle kapanmıyor. Önünde küçük dere geçiyor. Bahçesinde badem, ceviz, zeytin ağacı var. Köyde elektrik, su, baz istasyonu var. Su ve kanalizasyon aboneliği var. Az maliyetli tadilat yapılabilir. Evin duvarları komple taş, kerpiç kesinlikle değil. Evet. Yani evin duvarları görüyorsunuz sağlam duruyor. Söylendiği gibi sağlam duruyor. Yan taraftan da baktığımız zaman evet sağlam duruyor. Şurası ev. Önünde bir ağacı var. Bir de ufak bir arsası var önünde. Bu derenin nereden geçtiğini görsek iyi olurdu ama burası dere burada. Küçük. Evet, köy evinin içerisi, iç kısmı değerli dostlar. Tavan kısmı. Buraları kapatıp şu tavanı bir daha elden geçirmek lazım bence. Ama şurayı da kapattığınız zaman şurada ufak bir çalışma yapılmış aslında. Bakın evin iç kısmında. Yani ufak bir şeyler yapılmış. Evet, şuradan kapısı var. İçeriye giriyorsunuz. Yani bir sıkıntı gözükmüyor gibi. Evet. Diğer odası bu taş evin. Yerleri, duvarları sağlam duruyor. Belki şu tavan kısmı yenilenebilir. Şu pencere kısmı gayet makul büyüklükte. Buraya bir sedir atılabilir. Efendim, şu tavanı bir kontrol etmek lazım. Ama kabası sağlam. Yerin kabası sağlam arkadaşlar. Uzaklıkları göstermiş. Yer burada, deniz burada. Havalimanı da buradaymış. Evet, manzarası da güzel. Manzarası iyi. Evde büyük yani. Evet. 160 metrekarelik bir yer. 1+1 bir yapı var. İçerisinde 790 bin lira. Balıkesir Havran'da. Hemen konumuna bir bakalım buranın. Konumuna baktığımız zaman şuradan geldik. 4 saat, 4,5 saat şöyle geldik. Evet, denize olan uzaklığa baktığımız zaman 34 dakika uzaklıkta. Denize olan uzaklık 34 dakika arkadaşlar. Yaklaşık bir yarım saat 35 dakika denize olan uzaklık var. Havran merkeze olan uzaklık ise 19 dakika, 19-20 dakika uzaklıkta. Havran merkeze olan uzaklık. Yani tam teşekküllü bir hastaneye, ilkokul, liseye olan uzaklığınız 19-20 dakika. Evet.
Arkadaşlar durum bu. Telefon numarası da 545 673 60 0 545 673 60 0'ı arayabilirsiniz. Evet, Bergama'da bir yer. Selçuk Mahallesi'nde, Bergama'da 100 metrekare olan bir yer. Müstakil bahçeli evimiz satılık, hisselidir. Evet. Ama herkesin hissesi ayrıdır. Bakımlı, masrafsızdır demiş. Hisseli bir yermiş arkadaşlar. Herkesin hissesi ayrı diyor. Evin içerisi temiz zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurası yolu, odaları, yani ev hiçbir sıkıntısı yok. Banyoya bir tadilat, mutfakta ufak bir tadilat yapılabilir ama odaları iyi. Evin odaları iyi. Burası veranda kısmı evin. Evet, yatak odası. Evet. Şimdi bu Bergama'nın neresinde? Merkezinde. Değil mi? Merkezinde. Dikili'ye kaç dakika uzaklıkta? 20-25 dakika uzaklıkta. Dikili'ye 25 dakika uzaklıkta. Yani denize 25 dakika uzaklığınız var arkadaşlar. Bergama'nın 24.500 zaten merkez fiyatı. Bu hisseyle alakalı bir bilgi alabilirsiniz. Emlakla konuşup rızayı taksim işte burada yapılmış mı, edilmiş mi, durumu nedir, ne değildir bilgi alabilirsiniz. Bergama merkezde yer soranlar için tadilatsız oturulabilecek yer 965 bin lira. Oturup pazarlık yapılabilir. Telefon numarası 546 226 28 70, 546 226 28 70. Aydın Söke'de bir yer, 90 metrekarelik bir yer, 2+1 arkadaşlar. Söke Kemalpaşa ve Rum evleri içerisinde Aras Korgu arkasında düz ayak yerde 90 metrekare 2+1 çok masraflı olmayan oturulur durumda bahçeli evimiz satılıktır. Alt katta bodrum deposu olup terası vardır demiş. Bu evin iç kısmı. Odası, bak tavanı yüksek, severim böyle evleri. Burası da iyi. Bu odası da güzel. Mutfak fena değil. Banyo fena değil. Ön kısmı evin avlusu. Burası da fena değil arkadaşlar. Şuralar da fena değil. Evet, odaları iyi gerçekten. Ufak şu bahçesi var. Küçük bir bahçesi var şurada. Şurada bakın nar var.
Evet. Şurada ufak bir bahçe var. Ve evin ön kısmı bu şekilde. Buraya bir güzel boya badana yapılabilir. Zaten pencereler elden geçmiş herhalde. Yani yer çok kötü değil. Oturulabilir bir vaziyette arkadaşlar. 1 milyon 100 bin lira. 2+1. Arkadaşlar konumuna bakalım. Söke'nin merkezinde, denize olan uzaklığa bakalım. Şuradan aldık. Geldik şöyle. Denize olan uzaklık bakıyoruz. Zaten bunu o yüzden aldık biraz. 20 dakikada denizdesiniz. Şuradan varırsanız 20 dakikada denizdesiniz. Yani şuraya geldin 20 dakika mesela Kuşadası Beach denizi 20 dakika arkadaşlar. Şuradan geldim. Burayı o yüzden aldım bu ilanı zaten. Denizden dolayı aldım. Ya şuradaki yerlere gidebilirsiniz. Koylara gidebilirsiniz. 25 dakika Doğan Bey mesela. 25-30 dakika. Evet. Yani denize 20 dakika uzaklıkta. Yani gayet makul. Zaten bu ilanı da o yüzden aldım arkadaşlar. Söke'nin merkezinde tüm ihtiyaçları giderebileceğiniz. Bununla beraber 2+1 olan, içerisi de gayet fiyatına göre makul gibi görünen bir yer. 1 milyon 100 bin lira. Buradan iyi bir pazarlık yaparsınız bence arkadaşlar. Telefon numarası 505 844 62 09, 505 844 62 09'u arayabilirsiniz. İzmir Karaburun'da bir yer, 110 metrekare, açık alanı 10 metrekare. Yani bu iki adet yıkık ev demiş. Bunu o yüzden aldım. İki kişi alabilirsiniz burayı arkadaşlar. Yani 500-500 paylaşabilirsiniz. 100 metrekare, 50 metrekare. Burada 29 metrekare bir yapıyı 450 bine mi ne görmüştüm burada ben 29 metrekareyi. O yüzden aldım. Yani burada iki kişi alırsanız 50'şer 50'şer metrekare yani böyle bir yeriniz olabilir. İki tane yapı varmış burada. İlanın tapuda 110 metrekare arsa içerisinde 2 adet ev, köy yerleşim içerisinde doğa manzaralı demiş. Yani manzarası da buymuş buranın arkadaşlar. Karaburun'u bilen bilir zaten. İzmir Karaburun meşhur. Buralarda emlak fiyatı da gittikçe yükseliyor. Burada yeri tam net göstermiyor bize ama yer bir tanesi burası. Şurası da bir yıkık yer var arkadaşlar. Biri de burası anladığım kadarıyla. Yıkık yer olduğu için yani gösterecek bir şey yok. Keşke bu tip yerlerde drone görüntüsü olsa, böyle tepeden işaretlense mesela çok güzel olur. Evet.
110 metrekare 2 adet yıkık ev. İzmir Karaburun. Dediğim gibi buradaki emlak fiyatları da gittikçe yükseliyor arkadaşlar. Adanın içerisinde sayılır. Burada kırmızıyla net bir konum verilmemiş. Fakat şuradan denize tahminim 25 dakikada falan ulaşırsınız yani. Buradan buraya 20 dakikada falan denize ulaşırsınız gibi geliyor bana arkadaşlar. Burada emlak endeksi yüksek, 48 bin lira dediğim gibi buranın emlak endeksi yüksek. 2 kişi alabilirsiniz. 1 milyon 150 bin lira indirim yaptırırsınız burayı arkadaşlar. Telefon numarası 554 431 34 85 554 431 34 85. Balıkesir Bandırma'da bir yer, 85 metrekarelik 2+1 bir yer. Deniz manzaralı demiş arkadaşlar. Evimiz 2+1 80 metre kapalı alana sahiptir. Üst katına oturmak ve manzarayı daha iyi seyretmek için veranda yapılmıştır. Elektrik, su, yol problemi yok. Isınma şekli şu anda sobadır. Fakat istenirse 50-60 bin gibi bir masraf ile elektrikli kalorifer olabilir. Edincik köyü Bandırma'ya 8 bin kilometre mesafede bulunmaktadır. Erdek'e 17 kilometredir. Siz de kafanızı dinleyecek bir yer istiyorsanız burası var. Bandırma içerisinde daire takası olur demiş. Yer burası. Dışarıdan iyi gözüküyor. Evet, yer burası. Şurası. Evin iç kısmı. Evet. Baktığım zaman koridor. Yerler karo taşlardan. İyi güzel, arkası yeşillik. Burası teras kısmı anladığım kadarıyla. Burası bir düzenlenebilir. Sıvası bilmem neyi. Şuradan hafif bir deniz görünüyor. Evet, şurayı alıp kaldırıp düzenleyebilirsiniz. Evet, burası yolu, önündeki yolu. Düzenli de bir yere benziyor yani. Bakın evler de eli yüzü düzgün. Arkadaşlar burada bir oturma alanı yapılmış kendilerine. Burada da oturuyorlar. Teras kısmında. Evet, burası lavabosu. Burası mutfak kısmı. Evet güzel. Buralarda biraz akma falan var herhalde. Bunları elden geçecek. Diğer bir odası da burası. Gayet makul, iyi. Evet, burası da başka bir odası. Oturma odası burası. Evet. Yani deniz de şurada arkadaşlar. Yer burada, deniz burada. Denize de yakın bir yer. Zaten o yüzden seçiyorum bu ilanları.
Evet. Etrafı da yeşillik. Evet. Yer girişi bu. Evin dışarıdan görüntüsü güzel arkadaşlar. Evet, bu kadar resimler. 1 milyon 200 bin lira, 85 metrekare, 2+1 yer. Evet. Konumuna bir bakalım biz yine de. Konumu nerede? Evet. Konumu denize yakın görüyorsunuz. Denize yakın, yani denize bir arabayla gitseniz bir 10 dakikada denize ulaşırsınız gibi gözüküyor. Bandırmaya da şuradan gitseniz bir 10 dakikada da Bandırma'ya gidersiniz. Kırmızı işaretlenme yapılmadığı için tam yeri kilometresini alamıyoruz ama tahmini Bandırma 10 dakika, deniz 10 dakika uzaklıkta diyebiliriz buraya. Evet. 22 bin lira metrekare fiyatı demiş. Evet, 1 milyon 200 bin lira. Telefon numarası 530 678 0767, 530 678 0767'yi arayabilirsiniz. Çanakkale Ezine'de bir yer. 113 metrekare. Arsa iki parçadan oluşmaktadır. 113 metrekaredir. İçinde tek katlı ev ve eski iki katlı ev ve bir adet kiler var. Yani bunu iki kişi alabilirsiniz burayı. Arkadaşlar. Böyle bir yol bu şekilde parke taşlı. Efendim eski ev burası. İki katlı eski ev. Evet, buranın önü falan düzenlendiğinde boya badanası yapıldı, gayet makul bir yer haline gelir diye düşünüyorum. İki katlı ev. Evet, burada yer şurası, benim anladığım kadarıyla yer şurası arkadaşlar. Şurası. Evet. Yani yeri tam olarak belirtseler, bir de şu yan tarafındaki şu ev. Bu ev, bir de burası. Yan tarafındaki ev gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani şurası şu eski yer, bir de önündeki şu yer. Tabii gerekli bilgiler buradan giriliyor. Eve giriş yeri burası. Yani gerekli bilgileri alabilirsiniz. Fotoğraflar bu kadar arkadaşlar. İki tane yer varmış burada. Çanakkale Ezine. Buradan bakın denize yakın diye bunu aldım zaten. Hemen bakalım. Şuradan İstanbul'dan 4 saat mesafe. Denize olan uzaklığımız efendim şuradan alırsan 20 dakikada denizdesin buradan. Daha da şu taraftan alırsan eyvah. Evet, şunu şuradan çekebilirsek. Heh.
Buradan 19 dakika Dalyan, mesela Dalyan'a 19-20 dakikada gidiyorsunuz. 20-25 dakika arası gidiyorsunuz. Geyikli tarafından 20 dakikada gidiyorsunuz denize. Yani birçok lokasyon, aslında lokasyon çok iyi, tam ortada duruyor. Burada 41 dakikada gidiyorsunuz. Yarım saatte buradan denize iniyorsunuz mesela. Buradaki koya yarım saatte iniyorsunuz. Buradan da 20 dakikada iniyorsunuz denize şuradan. Buradan da 20 dakikada iniyorsunuz. Yani öyle güzel bir pozisyonda ki 3 tane denize yakın bir yer gibi gözüküyor. Burası arkadaşlar Ezine. Ezine biliyorsunuz peyniriyle meşhur. Ezine'nin merkezinde bir yer zaten. Lise, ortaokul falan sıkıntınız da yok. Evet. 34 bin lira metrekare fiyatı normal. Evet. İki ev 1 milyon 250 bin lira arkadaşlar. İki ev 1 milyon 250 1'e indirseniz, iki kişi alsanız burada olabilir yani. Evet. Denize lokasyonu da fena değil. Telefon numarası 532 669 17 93 532 669 17 93'ü arayabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destekleyen tüm dostlarımıza selamlarımı, saygılarımı Hollanda'dan, Almanya'dan, Kanada'dan, Amerika'dan, Almanya'dan izlenme oranımız çok yüksek. YouTube'dan da baktım arkadaşlar. Tüm oradaki dostlara da selamlarımı yolluyorum. Zaten yurt içindeki arkadaşlarla, dostlarımızla beraberiz, hep beraberiz. Onlara da sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Görüşmek üzere diyorum. Abone olmadıysanız bildirimleri açın lütfen. Beğeni atmayı da unutmayın. Şu beğeni tuşuna da bir basarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın.